Galata Sohbetlerimizin sekizincisine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Çağrı Cebeci. Çağrı hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Çağrı Fatih Cebeci.
Öyle mi?
Evet, benim ikinci bir ismim var. Fatih, Çağrı Fatih Cebeci.
Aa, tam denk geldi bugün.
Bazen müstehar olarak kullanabiliyorum. Öyle bir özelliğim var.
İyi abi. Ee, bugün senden birkaç kere biz bahsettik laf arasında.
Evet.
Ee, Tuğrul'la da konuştuk. Dedik ki hani gelse misafirimiz olsa ayağına sağlık.
Eyvallah, ne demek.
Önce sen istersen kendinden bahset. E, çünkü biz burada mis- konuklarımızı gençlere örnek olacak hayat kesitlerinden veriyoruz.
Evet. Evet.
Sen neler yaptın, neler yapıyorsun bahset. Sonra sorularımıza geçelim istersen.
Ee, adım Çağrı Fatih Cebeci, yetmiş dört Aydın doğumluyum. Ablamla beraber e, babamın görev yeri Aydın'da olduğu için orada dünyaya geldik. E, ben babamın bana yazdığı resim, Çocuk ve Resim adlı şiirden sonra kendimi sanatçı hissediyorum.
Hmm.
Öyle diyebiliriz. Çünkü rahmetli babam bana yazdığı Çocuk ve Resim şiiri e, benim hayatımda da çok önemli bir yer edindi. Ve e, kendimi böyle gençliğe geçiş zamanlarımda hatta okuduğum zaman çok duygulandım. E, ve sanatçı olacağımı da orada açıkçası hissettim diyebilirim. Babam da hissetmiş ki öyle bir şiiri bana yazmış. Allah razı olsun. E, ben Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum.
Babam derken bu arada tabii soy isminden izleyiciler e, anlamıştır kim olduğunu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
Ben, ben de babam deyince aslında hazırlamıştım.
Evet. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna.
Evet. Türkiye'min yoluna, Türkiye'min şairi Dilaver Cebeci.
Evet abi.
Rahmetle analım buradan da babama.
Rahmetli Dilaver Hoca değil mi? Allah rahmet eylesin.
Hocanın e, mahdumuyuz. E,
Çok büyük, çok önemli bir eser bıraktı.
eser bıraktı, evet.
Ee, hiç parti farkı gözetmeksizin.
Beni bıraktı. Damadıyım.
Evet, damadı da var Selim Sener tabii.
Selim Sener'i bıraktı.
Evet, eyvallah.
<laughs> Dilaver amcanın yirmi sekiz Mayıs'ta e, vefatının yıl dönümüydü. E, her yıl e, kabri başında bir anma toplantısı yapılıyor.
Allah rahmet eylesin.
Bu dönem pandemi sebebiyle daha az bir kesimle yine yapıldı. E, ailesi, e, eşi Ayla Hanım, kızı Nazlı Asbay Cebeci, damadı Selim Sener.
Türk Ocağı Başkanları geldi. Damadı var.
E, evet, Allah kabul etsin.
Yasin okudum ben.
Evet.
E, rahmetle anıyoruz.
Ben teknik olarak sorayım o zaman. E, Dilaver Cebeci bir şair miydi? Dilaver Cebeci ne yapardı?
E, tam tam anlamıyla bir şairdi rahmetli babam. E, o bilindik geleneksel şairlerden ayrılan birçok yönü de vardır. Tabii bunu biz onun hem akademisyen olmasına, hem de bir mizahçı olmasına, eğitimci olmasına bağlayabiliriz.
Evet. Evet.
E, bu coğrafyanın çocuğudur, e, bir Anadolu çocuğudur. Tam bir Anadolu çocuğudur. E, Türkiye'nin, Türkiye'mizin e, halkını özümseyen, çok iyi tahlil eden ve onu damarlarında hisseden bir e, vatan evladıdır.
Zaten o şiirleri de e, anca böyle bir insan yazabilirdi diye düşünüyorum.
Eyvallah. O sanatçı damar size de geçti o zaman abi.
Bize de geçmiş. E, genetik olduğunu düşünüyorum. Hatta <laughs> ailece var. Ablamda da var keza.
Evet. Kitap yazıyor da.
O da kitapları var. O da kitap yazıyor. Onun geçmişte hikayeleri de var ablamın. Aynı şekilde ben de hem karikatür e, sanatıyla ilgileniyorum hem de sonradan çocuk e, edebiyatıyla ilgilendim.
Ne güzel ya.
Çocuk kitabı yazarıyım.
Abi damadındaki sanatsal yön e, damattan mı geliyor yoksa e, Aspa ile tanıştıktan sonra falan Dilaver amcadan mı esinlendi o
Böyle yani Selim yok onların şimdi
Ben de
da?
o
sanatsal bir yön yok.
yok var var.
Abi niye? Sen e, yapımcılığın var, sinemaların, dizilerin var,
Var var.
Ya o iş, business, business onlar.
senaristliğin var, daha ne olacak?
Abi bence onun onunki biraz meşreple ilgili ya. Yani küçükken e, işte böyle tekkelerin bahçelerinde büyümekle oradaki oradaki neşeyle ilgili yani onunki.
Fa, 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 Fatih, Fatih'in neşesi. Ra-, rahmetli Dilaver Hoca, yani babamız. Ee, ben tabii çok uzun zaman geçirdim yani Çağrı ile beraber hastalığı döneminde de.
Eyvallah.
Böyle biraz mahremine de hani vakıf olduk. Böyle aramızda hani böyle yürüyen, işte bin yetmiş birden önce Anadolu'ya gelmiş Alperenler neyse, hiç aradaki zaman farkını atın, tamamen atın yani.
Maşallah ya.
O ruhta bir adamdı. Yani şey olsun mesela, hani zaman makinesi olsun, alın hocayı sağlığında götürün, o döneme koyun, hiç kimse yadırgamazdı.
Kimse yadırgamaz.
O da yadırgamazdı. Ö-, ö-, öyle bir insan.
Maya, ay- Maya aynı Maya yani.
Var.
Ya Maya'da en ufak bir pürüz yoktu.
Maşallah abi.
Hı.
Şey söylüyordun abi, Marmara Üniversitesi diyordun karikatüre geçmeden önce.
Marmara Üniversitesi şöyle tabii benim e, Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi seramik mezunuyum. Ben plastik sanatlarla da yıllarca uğraştım.
Hmm.
Hala da amatör bir şeyler yapıyorum evde. E, daha sonra gene bir şeyler yapacağım. Yani bırakmak istemiyorum seramiği de.
Ne güzel.
E, rahmetli babamızdan kalan bir yazımız var. Orada bir alt tarafta küçük bir oda gibi bir yerimiz var. Orada seramik, seramik çamurlarım var. Bir şeyler orada yapıyorum. E, ama tabii karikatürü ve çizgiyi hiç bırakmadım diyebiliriz. Yani ben e, özellikle lise sondan sonra e, ilk dergi e, Avni dergisinde çizmiştim. Rahmetli Oğuz Aral'ın dergisinde başlamıştım karikatüre.
Çok iyi ya.
Evet, onların son öğrencisiyiz hatta o dönem, o dönem kuşağı. O dönemden beri yani doksan senesinden beri e, iki bin yirmiye kadar bir fiil çizginin içindeyim. E, kah e, çocuk dergilerinde olsun, kah e, mizah dergilerinde olsun birçok dergiyi çizdim. E, bir fiil içindeyiz yani çizgiden kopamadık.
Bu ses bu sessiz sakin bir seri.
Dur dur oraya gelmeyelim. Ben Çağrı ile beraber biz çok uzun zaman.
Bunu unutturum ama olan beni tepe koyar.
Ona gelelim. Tamam.
Tamam canım, tamam, oraya geleceğiz.
Ona geleceğiz.
Şimdi Çağrı, e, biz doksan dört doksan beş falandı. Beraber de çalıştık. Ust-,
Abi sen hangi dergide karik...
Us-, Ustura Mizah Dergisi'nde ben editörlük yapıyordum, yazıyordum falan.
Ha.
Çağrı'nın köşesi vardı.
Mecidiyeköy'de miydi o da?
Mecidiyeköy'de tabii.
Bizim oradaydı evet.
Tabii. Biz Balkan Lokantası'ndan yemek yiyorduk. <laughs>
<laughs> Duruyor hala.
Şimdi Çağrı'nın şeyi şudur özelliği. Çağrı çok basit çizgilerle çok şey anlatır.
Yani herkesin anlayabileceği nitelikte espriler yapar. Ama çok basit görünür başta ama yani böyle okudukça çok gülersin.
Hı.
Yani bir sürü şeyi anlatır falan. O zaman böyle çok tabii işte karikatür dünyası, kreatif insanlar falan çok tripli, sanatçı tribine girmiş çok arkadaşımız da var tabii falan. Onlar böyle özenirler, özenirler işte sayfalarca resimli romanlar yaparlar falan. Fakat <laughs> dergi çıkar abi. O zaman mail falan yok. Mektup gelir. Çağrı'nın <laughs> Sulu Köfte diye bir köşesi vardı. Zaten Çağrı'ya Sulu Köfte diye hitap ederler.
<laughs>
<laughs> Abi bütün postane Çağrı'ya çalışırdı.
Sebep?
Çok seviliyor. <laughs> Tabii.
Allah Allah.
Yüzlerce mektup alırdık.
Çağrı abi işte
Köşemi.
Öyle mi?
çok seviyoruz şöyle böyle. Çağrı abi bak sana espri verdim bunu da çizer misin bilmem ne falan. Yani Çağrı'nın böyle şeyle geniş kitleyle ilişkisi ha, o zamandan beri benim şa-
Abi bugün olsa fenomen olacaktın yani.
Olabilirdi, evet.
şahit olduğum bir konudur yani.
Evet.
Eyvallah. Abi bizim oğlan da bu
Ö- öbür arkadaşlar çıldırırdı.
sessiz sakin de de işte o kadar basit çiziyor ki yani on yaşı on yaşında çocuk seviyor.
Ya, tabii o Çağrı söylemez belki ama o Türkiye'nin en çok satan çocuk kitabı.
Evet.
Sessiz Sakinler
Tabii.
Tabii tabii yüz binlerce sattı o.
serisini.
yüz bini geçti herhalde.
yedi yüz bin.
yedi yüz bin.
yedi yüz bin.
Tabii yedi yüz bine tamam bana ait.
Bundaki karikatürlerin tamamı sana ait değil mi abi?
Evet. Proje de bana aittir.
Hmm.
Ee, karikatürü zaten ailenin karikatürünü çizmiştik. Çizgiden e, bunu biz e, yazıya aktardık.
Kitaba dönüştürdünüz.
Tabii animasyon filmini yapacak şimdi Çağrı.
Evet.
Abi ilk bizim hani örnek verdiğimiz bu ilk mesela karikatürü ne zaman çizdin? Yani konu şu, biz sen ismini daha önce bir kere geçirdik.
Evet.
Sosyal medyadan direkt mesaj yoluyla ulaşıyor dinleyenler.
Evet.
Ee, bir kere özellikle şeyde olmuştu. Fatih Sadırlı'da da olmuştu.
Hı hı.
Onun geleceğini duyunca bu radyo televizyon öğrencileri mesaj atmıştı. Hani ne önerir? Meslek nasıl ilerler? Sen mesela ilk karikatürünü çizdiğinde veya bu yeteneği fark ettiğinde kaç yaşındaydın? Yani bunu eğilmeye nasıl karar verdin?
Evet.
Çünkü içinden gelen mi? İşte okuduğum bölüm mü? Yani niye seramik değil de karikatür oldu?
Şimdi e, lise sonda ben e, tarih kitapları vardı, işte coğrafya kitapları vardı, işte veya e, orada ticaret lisesi mezunuyum, bazı böyle hukuk kitabından tut böyle işte ticari şeylerle alakalı kitaplar vardı. Çok sıkıcıydı, sıkılıyordum. E, onların arkalarına ben e, sınıf, sınıftaki arkadaşların karikatürünü çizerdim.
Derste. <laughs>
Onlar da bakıp gülerlerdi. Abi senin burada ne işin var derlerdi. O da gaza getiriyor demek.
Evet.
Sonra ben kendimi dergiye gitmeye teşvik ettim. Avni dergisinde çizimlerimi aldım götürdüm rahmetli.
Yani on yedi on sekiz yaşında oluyor aslında bu iş.
Tabii on altı yaşındaydım. Yani lise sonunda on altı orada başladı. Bir de karikatürüm yayın-, yayınlanınca, e, Avni dergisinde çok bir, e, benim için teşvik oldu.
Hmm.
Ondan sonra zaten çizgiyi bırakmadım diyebilirim yani.
E tabii. Eyvallah.
Evet.
Ama o zamanlar tabii daha öncesi de var. Gırgır arkasından Avni falan. E yani medya bu kadar gelişkin değil. Televizyon böyle değil.
Tabii canım ya, tabii canım ya.
Değil tabii.
O oralar çok ciddi medya mecralarıydı.
Tabii, tabii.
Yani bir tane karikatürün yayınlanması ya da bir yazının yayınlanması demek
Bir iş.
Müthiş bir şey.
senin meşhur olman falan gibi bir şeydi.
Tabii.
Yani yıllarca onun havasını atabilirdin.
Yani beş yüz bin satan bir dergiden bahsediyoruz.
Bir tane karikatürün yayınlanması. Tabii.
Gırgır geleneği.
O zamanın medya gücü oydu yani.
Tabii tabii.
Abi hep diyoruz ya, konu mutlu olmak. Yani bir çorba öyle de içiyorsun, böyle de içiyorsun. Bir ekmek öyle de böyle de yiyorsun.
Ama şimdi mesela sen o gün içinden gelenin peşine gittin ya.
Evet.
Bugün hala karikatür derken gözünün içi parlıyor. Yani belki e, çok para kazandığın dönem olur, kazanamadığın dönem olur.
Kesinlikle evet.
E, hani böyle bir lale devriliği olur ama bu seni mutlu ediyor yani konu bu.
Evet, evet.
Biz de hep bunu anlatmaya çalışıyoruz işte.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten e, bir şeyi çok severek yaptığınız zaman onun maddi karşılığını alıyorsunuz. Ben inanır mısınız e, yani işsiz dönemlerimde de karikatür çizerek bir maaş toparlıyordum.
Başarılı da oluyorsun.
Ben işsiz dememiştim hiç kendime.
Ne güzel ya.
Ondan sonra e, o yüzden çizgiden kopmamama hem maddi hem manevi teşviği e, sebep olmuştur diyebiliriz. Yani.
İyi abi ne güzel. Peki şu anda var mı projeler? Neler var?
Projelerimiz var. Bu e, Sessiz Sakin'in Gürültülü Macera on kitap bitirdik. Çocuk kitabı olarak. E, ben yeni bir seriye başladım. Sakar Bora diye.
Hmm.
E, Sakar Bora'nın Paldır Küldür Maceraları.
Kitap serisi mi o da?
O da kitap serisi. Onu hem yazıp hem çiziyorum.
Ha.
E, kendim oluşturuyorum bütün metinlerini.
Süper.
Hem de çizgileri bana ait. O da şu an yüz bine yaklaştı şeyi, e, tirajı.
Maşallah ya.
Bayağı iyi gidiyor. Satışları da iyi Allah'a şükür. Onunla da bir on kitap yapıp ondan sonra ablamla beraber bir korku serisi yapacağız inşallah.
Bunların televizyon şeyi yok muydu?
Hadi inşallah.
Ee, çekim, dizi vesaire tarzında.
E, Şu an olmadı ama e, Selim'le beraber bizim bir projemiz var.
Olacak. Olacak.
E, Sessiz Sakin'in Gürültülü Maceralarını biz bir T R T'de inşallah, e, T R T Çocuk kanalında dizi olarak başlayacağız.
Hadi inşallah. Evet.
Evet, Melih diye yazan arkadaşımız var.
Melih arkadaşımızla
T R T Çocuk'ta.
O onun da
beraber.
Çok iyi ya.
içinde oldu. Yani konuşuyoruz. Olacak gibi herhalde.
Hadi
Evet, olacak gibi.
Aha.
inşallah.
Sonra da bunu inşallah bir sinemaya aktarma projemiz de akabinde var şu anda.
Çok güzel ya. Ni- Niye söylüyorum?
Evet.
Çünkü bir şimdi e, benim oğlan abi ortaokula başlayacak bu sene.
Hmm.
Hep daha önce okuduğu seriler yabancıydı.
Hmm.
Yani bu işte beşli seriler, onlu seriler, yedili seriler hep yabancıydı.
Yedilsen.
İlk e, işte Aspay kendi kitabını verdi.
Hı.
Sonra aa, Türk kitaplarında da bir şeyler varmış demeye başladı.
Hı hı.
Sonra Sessiz Sakin geldi.
O uzay maceraları Aspay'ın kitabı. Uzay maceraları.
Tabii tabii uzay, uzay, uzay maceraları. Onu da konuk alırız bir dahakine. Gelir mi abi?
Gelir herhalde değil mi?
Gelmezse baskı yapar mıyız?
Ama o büyük siyasetçi belki de böyle küçük şeylere gelmez, mecralara.
Abi bi, bi, bi- abi biz geleneksel siyasetçileri almıyoruz ha.
<laughs>
Abi biz, biz
Yetenekli geleceği olanları alıyoruz.
Öyle mi? Tamam.
<laughs>
Sorarız abi, randevu isteriz.
burada siyaset yapmıyoruz abi.
Eyvallah.
Biz diğer yönüyle ilgileniyoruz.
Evet, evet.
Konumuz sanat olsun bugün.
Aynen.
<laughs>
Abi şunu soracağım. Ee, mesela biri kendinde bu yeteneği görüyor, beceriyor. İki gün önce bir arkadaşın iş yerindeydim. Ee, işte onun kızı da bu sene lise sınavlarına girecek. Onur. Dedim ki ne yapıyor kız dedim. Hani çalışıyor mu? İşte sınavlar öne geldi falan böyle biraz mutsuzlar var mı böyle durumlar? Dedi ki ya abi dedi kızın dedi umurunda değil. Nasıl dedim ya umurunda değil.
Hmm.
Aa, eşini de tanıyorum. E, Dominant. Hani öyle bırakmaz öyle kolay kolay. Dedi ki abi dedi kız oturuyor. beş saat dedi resim çiziyor. Bak şu arkamdakileri görüyor musun dedi.
Allah Allah, güzel.
Ben hiç tahmin etmedim. Kızı çizmiş o resimleri.
Hmm.
Abi oturuyor dedi resme. beş saat hiç durmadan çiziyor. Dedim konu bitmiş. İçinden bu geliyor.
İçinden geliyor.
Yani dedim şükretsen hiç başka bir şey yapmana gerek yok. Burada onu teşvik et. Sormak istediğim şu. Mesela o yaşlarda daha o da belli ki işte on dört on beş yaşında. Böyle hani merakını veya yeteneğini keşfeden kişiler için bir eğitimden geçmesi gerekiyor mu? Bir temel bir şeyler öğrenmeli mi? Yoksa sadece öyle devam mı etmeli?
Ya şöyle bir şey yapalım mı? Şimdi ben de editoryal gözüyle yani karikatüristlerin arasında çok bulundum ben yani. Belki buradan gençlere şöyle bir şey tüyo verebiliriz.
Hı.
Çağrı başka taraflarını çok güzel anlatacaktır. Ben daha başka bir perspektiften anlatayım.
Şimdi mesela Çağrı bir karikatür yapar. Bir sürü mevzuyu anlatır o karikatürde. Yani tek bir kare ya da iki kare içerisinde. Güzel o zaten abi. Yani karmaşık bir sürü siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel mevzu.
Hani düşünsene hani bir karede, iki karede bir sürü şey anlatıyorsun yani. Bu çok büyük bir yetenek. Gençlerin buna ihtiyacı.
Abi yine başa döndün. Şimdi bir karede anlatıyor dedik.
Evet.
Anlattın anlattın. Bak çaylar gitti, sular geldi. <laughs> Yine döndük. Yine bir, kare, bir karede demişken bir karede bir şey anlatsın bize o zaman.
Bir, bir karede çizelim şu ortamı.
Ha bir şey çiz hakikaten abi sen bize ya.
Evet. Buraya bir hatıra yapalım.
Sen bize bakma, biz devam edelim.
Şurada bir sen anlat abi de e, bir anı çizsin bize bir tane o zaman.
Evet. Buraya
Abi sen bu M J Köy'deki, bak ben ne geldi aklıma.
E, zahmet.
E, M J Köy'deki şeyde kimle yapıyordunuz o dergiyi, karikatür dergisini?
Hasan Kaçan.
Biz e, top oynayarak büyüdük. Hasan
Evet.
Aynen.
Kaçan, abim, ben, e, kuzenim, e, Merve.
Evet, evet. Çok tatlı bir adamdı ya.
Hepimiz
Yani b- bütün oyunlarımıza katılırdı
Hasan, Hasan abi kalecidir.
o Hasan abinin oğlu Uğur,
abi.
Uğur ha.
yani
Uğur bizden küçük, epey küçük ama.
çok küçük değil yani, var da yine e, beraber top oynuyorduk.
Yani evet.
Aa, o da doğru. Belki beş altı yaş falan.
beş altı yaş olur.
Çıktı mı abi şey?
tamamdır. Şöyle bir şeyler hatıra olarak size <laughs> Maya
Abi sen
Bakayım.
ekibine.
ne yapmışsın abi?
Abi sen epey çizmişsin ya maşallah.
Evet, döktüm.
Ya çizmiş hemen.
Nasıl abi?
Ka- kameraya göstersene kamerayı.
<laughs>
Ha? Abi eline sağlık ya. Çok güzel olmuş ha.
Eyvallah.
İyi çizmişsin.
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, bu arada şey, Tamam. Selim abi anlattı. O kendi gözünden. Sen ne diyorsun abi? Yani ne yapsın?
Ee, yani bu yaştaki çocukların e, öncelikle yapması gereken tabii aile çok önemli burada. Ailenin desteklemesi lazım. Ya bu da fark etmesi lazım.
Aile fark etmesi lazım abi.
En başta fark etmesi lazım.
Fark etmesi lazım. Çocuğun yeteneği spora mı, sanata mı, derse mi ya da içine mi kapanık, ailenin fark etmesi lazım.
Evet. Tabii. Yani biz tabii e, ablamla beraber bir e, şanslı bir babamız vardı.
E tabii.
Şanslı bir yerde büyüdük. Sanatçı bir babanın e, sanatçı çocukları olduk. O bizi çok destekledi. Onun payı büyüktür yani. O bize bu gazı vermeseydi biz belki farklı işler yapıyor olabilirdik. O yüzden e, ben kendisine de hatta babama sordum ama ben güzel sanatlara girmek istiyorum dedi. Bana yolun açık olsun demişti. Bu çok önemli bir şey e, bir çocuk için. O yaşlarda zaten o teşviği aldığınız zaman çocuk başarılı olur diye düşünüyorum.
Oluyor.
Evet, kesinlikle.
Ya olmazsa da baskılıyor abi. Geçen dayımla bir gün sohbet ediyoruz. İşte biz futbol oynuyorduk. O zaman denk geldik. Abi dayım çok becerikliymiş top konusunda. Acayip yetenekliymiş küçükken. Dedem izin vermiyor. Okula git diyor. Sonra doktor oldu da. Ee, camdan kaçıyor. Bilmem ne yapıyor. En son nasıl topu bırakıyor biliyor musun? Top oynamak için takıma giderken camdan atlarken bacağını kırıyor.
<laughs> Evet.
Ama adam hala bunu anlatıyor. O yüzden e, gidecek abi, çocuğunu vereceksin
Gidecek kesin.
Şu anda da çok iyi bir e, futbol analizcisi.
ya.
Trabzonspor başta olmak üzere. Trabzonlu olduğumuz için.
Hmm.
İnanılmaz ince detaylar yakalıyor.
O Trabzonlu abi, ben Giresunluyum.
Yani
Evet abi.
<laughs> O nasıl olmuş ya?
inanılmaz ince detaylar yakalıyor. Yani belki oynayamadı ama e, onun e, kafası var yani.
Çok çok okuyor, çok okuyor. Abi hiç e, bu bu karikatürlerin bir yarışması, ödülü veya hani onure eden bir kurum, kuruluş böyle bir şeyler var mı? Çünkü dünyada bazen oluyor. İşte ilk üç genelde bu e, savaşlarla ilgili ya da adaletle ilgili e, ya da kültürlerle ilgili bir kare oluyor.
Genel, genelde eski Doğu bloku ülkeleri katılır.
Benim dikkatimi çekiyor. Evet, çok oluyor.
Ya Polonya özellikle, e, Doğu Romanya gibi ülkelerde, Doğu bloku ülkelerinde senin dediği gibi.
Türkiye'de ne alemde abi bu durum?
Ya Türkiye'de de esasında çok farklı bir şey ama karikatür yarışmaları Türkiye'de çok geniş. Yani biraz da bölgesel olmaya başladı. Şöyle işte İzmir'de yapılanlar zeytinle alakalı oluyor. İşte Amasya açıyor, elma oluyor falan.
Hmm.
Hani böyle birazcık bunlardan kurtulmamız gerekiyor gibi geliyor.
Rağbet var mı gençlerden?
Oluyor, oluyor. Gene rağbet var. Çok genç bir nesil geliyor. Yani e, meraklı, bu işe e, gönül vermiş çok kişiler var. Amatörce yapıyorlar. Profesyonele yakın çizerler de var ama tabii bu ikinci meslek, üçüncü meslek veya dördüncü planda kalıyor.
Hmm, kalıyor.
Evet yani gelir açısından bakılıyor.
Bu gelir açısından bakılıyor.
Ben de işte göndereyim, bir ödül alırsam veya e, bir teşvik olur, orada bir adım görülür diye yapıyorlar.
Ama sosyal medya mesela çok paylaşılıyor içerik olarak.
Karikatür çok fazla var.
Bir de şey
Veya
Evet.
şeyi merak ediyorum ben. Bu klasik bildiğimiz işte sen burada demin yaptığın gibi kalemle yapılan karikatür mü? Yoksa o gençlerin ayrıyeten teknolojiyle birlikte bilgisayar üzerinden falan böyle e, bir
Hı hı. Ha.
oluyor mu öyle?
Çok güzel bir konu bence.
üretim oluyor mu?
Şöyle bir şey, her zaman kağıt üzerine yapılan karikatür değerlidir. Şimdi biraz teknoloji işin içine girdiği zaman, girdikten sonra diyeyim ben, e, biraz çizgiler biraz soğudu. Çok teknoloji, çok mekanik duruyor.
Hmm,
O zaman onu okuyucu da hissediyor.
evet,
Ama biz mesela şurada yaptığım gibi sıcak bir iki e, işte mürekkepli kalemle çizilen o şey e, sanat eseri veya karikatür çok daha anlamlı oluyor.
evet,
O yüzden her zaman e, elle çizilen karikatür değerlidir. Bunu bütün karikatüristler zaten söyler ve o yolda ilerler. Ama tabii işin artık pratiğine kaçmak zorunda kalıyoruz. Zamanla yarıştığımız için şu işi zaman yapmam gerekiyor diye düşündüğümüzde o zaman ben bunu şu zamana yetişmem gerekiyorsa hemen tabletimi açayım on günde yapayım diye işimizi kolaylaştırsın diye ona kaçıyoruz. Ama o makbul olmayan oluyor ama zaman açısından da işimizi görmüş oluyor.
evet. Bu
Ama en
Bu, bu arada Çağrı'nın şeyi e, ne bileyim en sevdiği e, böyle karakter Tenten'dir.
Öyle mi?
Ha.
E, bütün maceraları falan
Evet, Tenten. Evet. Bütün
Bana
serileri vardır orada.
maceraları var.
Tenten'in çizimi hep el çizim onlar.
Tabii her herce onun
tabii.
Çok ay her şey çok
çizeri.
Ben de çiz-
ayrıntılıdır yani.
Yani.
çizgi roman olarak amcamdan bana böyle bayağı bir koleksiyon devraldım ben. E,
Öyle mi?
Zagorcu.
Ha.
Baltalı'yla Zagor.
Oo.
Zagorcu.
E, ama mesela üniversitede hocam e, hem yüksek lisansta hem doktorda Deniz Rahmi Özbay var.
Hı hı.
E, o da e, gerçekten çizgi romanı çok seviyor. Sohbet de ediyoruz biz. E, o daha çok Texas Tom Mix tarzı. E, ve işte Çağrı'nın bahsettiği O çizgiler arasındaki farktan kaynaklanıyor bu. Yani neden sen e, Tom Mix seviyorsun, ben Zagor'u seviyorum?
Hı hı.
Aslında o işte okuyucunun onların çizgilerin arasındaki bazı ufak farklar oluyor.
O zaman müzik gibi bunda bir hani müziğin kulağa gelen bir tınısı var ya.
Kesinlikle. Hı hı.
Onun gibi o zaman farkları var.
Onun gibi. Tabii tabii.
Değil mi?
Mesela Hasan abinin bir karikatürünü okurken farklı bir tad alıyorsun.
Evet.
E, veya işte geçmiş dönemden e, Oğuz abinin mesela bir karikatürünü okurken farklı bir tad alıyorsun.
Hmm.
O çok e, kişiden kişiye değişen bir şey. Müzik gibi yani. Kimisi rap sever, kimisi işte oturur Türk sanat müziği dinler veya pop müziği dinler. Kişiden kişiye değişiyor.
Abi bizim sohbet tarzı biraz farklı. Üçümüz aynı anda konuşuyoruz.
Ya bu müthiş bir e, şey yani bütün esasında mülakatların veya bu tarz şeylerin böyle olması lazım.
Boğmadık seni değil mi? Nasıl?
Çünkü ben şeye karşıyım. Bir kişiyi karşısına alıp efendim sanat nedir? Sanata nasıl başladı? <laughs> yirmi dakika o kişiyi böyle esir almak yani o
Abi o geçti ya. Niye biliyor musun? Eskiden fotoğrafları düşün. Siyah beyaz fotoğrafları. Herkes böyle abi komutanın karşısında şey gibi.
Ha.
Esas duruşta gibi. Şimdi abi hani şekilden şekle giriyor. Herkes olduğu gibi doğal hoşuna gidiyor ya.
çok doğal bir şey. Bu tarzı devam ettirin bence. Harika bir şey bu.
Abi biz de içimizden geleni yapıyoruz aslında. Belki de e, hani böyle üniversitelerde dura dura <laughs> ya da orada hiç kopmadığımız için nasıl içimizden geliyorsa öyle yapıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Mutlu olduğumuz şekilde.
Vallahi çok güzel. Bunun da devamını bekliyoruz yani. Ben de bundan sonra devam edeceğim.
Sağ ol abi.
Şimdi tabii karikatürist deyince yani böyle fazla böyle sanatçı, biraz kafa kırık falan insan tipi algılanıyor. Çok çok dışarıdan bakınca öyle algılanıyor.
Benim makara tipler geliyor aklıma abi ya.
Ondan sonra ama Çağrı Bey ciddi bir adamdır yani. Öyle sanatçı triplerine falan hayatta girmez.
Abi bu ciddiyet değil ki, bu güzel doğallık yani.
Evet. Ondan sonra bir de şeydir yani böyle hani haksızlık, adaletsizlik karşısında hiç böyle geri adım atmaz.
Öyle mi?
Öyleyim abi.
Tabii tabii.
Abi biraz yumuşak.
O karakter öyledir o.
<laughs>
Yani Dilaver
<laughs>
Yani hani bu
Cebeci'nin oğlu olma özelliklerini de taşır yani.
Eyvallah.
Ağarat'ın
Hmm.
Hatta ben benim bildiğim bir şeyi var, hikayesi var geçmişten kaynaklanan.
çiftesi gibi olacak bu.
Hani o karikatür
Evet.
Anla, anlatsana onu.
Ya onu bir anlatayım. Hem de bir anımızı paylaşmış olalım.
<laughs> anlat o. Enteresan.
Ee, dergiye gidiyoruz. Oğuz Ara abinin işte e, rahmetlinin dergisi, Avni dergisi. Ee, o gün gittiğimde e, Oğuz abi yoktu. Ben de orada bir abimiz, başka bir abimiz vardı. Pek çıkaramadım, tanımıyorum. Karikatürlerimize baktı, biraz bizi azarladı ama benim de çok üzerime geldi. Ben de biraz tabii içerledim ya, bu dergide bir amatör bir çocuğum, beni niye bu kadar azarlıyor falan. Eve döndüğümde <laughs> bir saat sonra eve gittiğimde dedim ben bunu bir arayayım da Oğuz abiye şikayet edeyim bunu.
Bak.
Beni nasıl azarlar?
Nasıl azar?
Tamam karikatürist ama edemiyorum.
Ama yarına kadar da sabredemiyorsun. Dolmuşsun yani.
Doldum bir buçuk saat içinde bu işi çözmem lazım.
<laughs>
Çok eleştirmişti karikatürlerimi kimse.
Evet.
Kim diye de bilemedim tabii.
Ya senin karikatürlerini mi eleştirdi?
Benim karikatürüm eleştirdi. Şu şöyle o böyle mi olur falan diye beni bayağı orada yerdi yani.
Aa.
Ben yerin dibine girdim yani. Ben artık başkaları da var.
Başkaları da var. Of.
Ama herkes aynı şeyi yapıyor. Bana da yaptı.
Ha.
Oradaki amatör arkadaşlara sıradan geçirdi.
Sıradan geçirdi yani.
Bana, ben de biraz haksızlığa gelemedim.
<laughs>
Için bu kadar eleştiri hak etmiyorum diye. Eve gittim.
Dedim arayayım da Oğuz abi bunu şikayet edeyim, böyle bir adam olur. Niye bizi e, bu kadar azarlıyor falan.
Eyvallah.
Açtım, biri çıktı falan. Dedim Oğuz Aral'la görüşeceğim falan. Evladım e, buyur bakalım söyle söyle falan dedi. Meğerse Oğuz abiymiş o da.
Hmm, açan.
Açan, onu da bilmiyorum. Ondan sonra ya dedim ben derginize amatör gelen bir arkadaşım böyle böyle bir orada adam var. Beni böyle yaptı, yerli ya şöyle falan filan dedi. Dinledi beni sabırla. Oğlum dedi o kim biliyor musun dedi. Kimmiş dedi. Tekin Aral dedi benim kardeşim. <laughs> Ben de Oğuz Aral'ım dedi. Ben böyle tabii on saniye bir sessizlik oldu. <laughs> Oğuz abi çok özür diliyorum dedim. Ya ben amatörüm biraz. Oğlum dedi biraz sakin olun dedi. Daha amatörsünüz çok yolunuz var dedi. Bunlar olacak dedi. Biraz da büyüğünüz idare edin bizi dedi. Ben de huysuzum dedi. Biraz da abim de huysuzdur dedi. O yüzden dedi böyle kabul edin dedi. Böyle bir anekdot olmuştu.
İkisi de rahmetli şimdi.
İkisi de rahmetli. Allah rahmet eylesin.
Güzel anları kalmış işte.
Evet aile oldu. Biz de işte o dönemin e, amatörleri, şimdinin e, piyasadaki karikatüristleriyiz yani.
Çağrı ayağına sağlık. Memnun olduk.
Eyvallah. Biz memnun olduk. Çok teşekkür ediyoruz bizi buraya çağırdığınız için.
Abi biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol geldiğin için.
Ee, yani genç nesillerin tabii yetişmesinde bir faydamız, bir katkımız olacaksa ee, ne mutlu yani.
İnşallah. Yani biz şunu bekliyoruz. Talepler gelir. beş kişi olur, on kişi olur. Biz de diyeceğiz ki gelin işte Çağrı burada, senin alanında.
Evet.
Senden artık akıl sorarlar, destek isterler, teknik yardım isterler.
Evet.
E biz de senden ricacı olacağız. Bu iş böyle gidecek yani.
Ne demek yani biz de üzerimize düşeni yaparız sizin için.
Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Biz teşekkür ediyoruz.
İnşallah tekrar görüşürüz.
İnşallah teşekkür ederiz.
Yazlıkta görüşürüz Çağrı Bey.
Yazlıkta görüşürüz. Biz Selim Bey'le
<laughs>
Mangal olayına geliyorum.
devam edeceğiz yazlıkta muhabbetimize.
Hadi bakalım, yolunuz açık olsun.
<laughs>